Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, yeni bir Said Nur ve Talebeleri videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle paylaşacağım Bediüzzaman Hazretleri'nin saff-ı evvel talebelerinden, rükün talebelerinden merhum Abdullah Yeğin abimizin hayatını paylaşmak istiyorum. Abdullah Yeğin, Üstad Bediüzzaman Hazretleri hayatının son günlerinde Urfa'ya gittiğinde, Urfa'ya birlikte gittiği merhum Zübeyir Gündüzalp, Bayram Yüksel ve Hüsnü Bayram abilerimizle birlikte üstadı karşılayan talebesiydi. Abdullah Yeğin 1924 yılında Kastamonu'nun Araç ilçesinin Kıyan köyünde dünyaya gelir. Çok talihliydi ki daha çocukken Kur'an'ın mücevherat dükkanının dellalı Hazreti Bediüzzaman'la tanışacak ve ona talebe olacaktı. Değerli kardeşlerim, dava adamları şahıslarını değil, davasının derdinde olan adamlar olmuşlardır. Üstad Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu Lahikası adlı eserinde kendisini yalnız bırakmayan kardeşlerine seslenerek Risale-i Nur'a sizin gibi pek ciddi sahip ve muhafız ve varis ve hakikatbin, hakikati gerçeği gören ve kıymetşinas, kıymet bilen zatların benim yerimde benden daha kuvvetli, ihlaslı olarak vazife-i Kur'aniye'ye ve imaniyede çalıştıklarını gördüğümden kemal-ı ferah ve sürur ve itminan ve istirahatı kalple ecelimi ve mevtimi, ölümümü ve kabrimi karşılıyorum ve bekliyorum diyordu. <clears throat> Bediüzzaman'ın hayatı boyunca kaderin sevkiyle memleket memleket gezdirildiğini görüyoruz. O gurbeti kendisine sıla yapıp orayı da hoş karşılıyordu. 1936'da geldiği Kastamonu'da 8 yıl kalmıştı. İslamiyet'i öğrenmek isteyenler o yıllarda Kastamonu ve ilçelerinden gelip Bediüzzaman'ın etrafında halkalanmışlardı. İşte o tarihlerde Abdullah Yeğin henüz bir ortaokul talebesiyken Bediüzzaman Said Nursi'yi ziyaret edip elini öpmüş ve talebesi olmuş bir bahtiyardı. Böylece o da bu fedakarlar kervanına katılmış, Nur'un ilk kahramanlarından, saff-ı evvel talebelerinden biri olmuştu.
Değerli kardeşlerim, Abdullah Yeğin abimiz Üstad Hazretleri ile tanışmasını Necmettin Şahiner'in Son Şahitler adlı eserinde kendi lisanından şöyle anlatıyor. 1940'ta Kastamonu Lisesi'nde talebeyken benim gibi Rıfat adında dindar bir arkadaşım vardı. Bir gün bana buraya bir hoca gelmiş, ziyaretine gidelim dedi. Ben de peki gidelim dedim. Vardığımızda üstad yatağa yarı uzanmış, yani bir yere dayanmış, belinden yukarısı dik, saçları kulaklarına kadar uzun, gözündeki gözlük hafif öne düşmüş halde elinde bir kitap vardı. Bu ilk tanışmasından sonra bu ziyareti yıllar boyunca Abdullah Yeğin'in devam eder. Şöyle devam ediyor. Biz selam verip elini öptük. Bize gözlüğün üzerinden hafif bakarak maşallah maşallah diyerek iltifat etti ve iman ahiret dersleri verdi. Bir başka ziyaretinde Abdullah Yeğin üstada bize Halikimizi tanıttır, bize Yaradanımızı tanıttır, muallimlerimiz, öğretmenlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar deyince Üstad Hazretleri de uzun izahlarda bulunarak cevaplar verir. Kısaca sizin okuduğunuz fenlerden her fen kendi lisanı mahsusuyla, her bilim ve fen kendi özel diliyle mütemadiyen sürekli Allah'tan bahsedip Halik'i tanıttırıyorlar. Muallimleri değil, onları dinleyiniz diye Üstad Hazretleri bu şekilde bir ders verince bu cevaplar daha sonra Risale-i Nur'larda Meyve Risalesi'nin 6. meselesi olarak yazılır değerli dostlar. Abdullah Yeğin hatıratına şöyle devam ediyor. Biz gittiğimizde ekseriyetle Mehmet Feyzi Efendi bize risalelerden okur, biz de yeni yazıyla kendi defterlerimize yazardık. Ben o zamanlarda üstadı tam tanıyamamıştım. Bir zaman sonra üstadı İstanbul'da ziyaret ettiğimde daha saygılı ve daha hürmetkar idim. Üstad o zaman bana ben eski Abdullah'ımı kaybetmişim demişti. Üstadımız hem çok tevazu sahibiydi hem de kimseyi gücendirmezdi. Kim olursa olsun üstadımızı bir defa ziyaret eden, bir defa görüşen hemen dost olurdu. Emirdağ'da bulunduğumuz yerin yanı başında Halk Partisi'ne mensup kimselerin dükkanları vardı. Üstadımızın yolu oraya düşmemişken hususi olarak arabayı o tarafa çevirttirir, onlara selam verirdi.
Onlar da Üstad bizi seviyor derler, sevinirlerdi. Değerli dostlar, işte bu hatıra Üstad Hazretlerinin biz elimizde nur taşıyoruz, öbür elimize topuzu almayız ifadesinin yaşanmış halidir. Abdullah Yeğin abi daha sonra Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesine kaydolur. Fakültede tercüme edebilecek kadar Arapça ve Farsça öğrenir. Almanca imtihanını da başarıyla verir. Dil Tarih Coğrafya Fakültesinin son sınıfındayken 1951 senesinde gemileri yakar ve bir daha geri dönmemek üzere yollara düşer, okulunu bırakır, üstadına kavuşur. Üstadımız kendisinden hiç bahsetmezdi diyor Abdullah Yeğin abimiz hatırasında. Risale-i Nur'u methederdi. Ben de çocukluktan olacak bu hocanın bahsettiği Risale-i Nur kimdir diye düşünürdüm. Bir gün Feyzi Efendi'ye sormuştum. Bu Risale-i Nur kimdir? O da bana aynı odada kitap mütalası ile meşgul olan üstadımızı göstererek efendi efendi demişti. Ben de hayretle bakmıştım. O zaman demiştim. Peki efendim, kitap yazabilir mi? Arapça bilir mi? İlahir sorular sormuştum. Üstadımızın insanın en yakın dostu, en fedakar kardeşi, en samimi arkadaşı gibi hareketleri ister istemez insanı kendisine bağlıyormuş. Fakat o kendisine değil, Kur'an hakikatlerine, Risale-i Nur'a bağlanmamızı temine çalışıyordu. Ankara'da iken her şeyi bırakıp üstadımızın yanına gitmek istiyordum. Fakat düşünüyordum, babam harçlık göndermezse bir menfaat beklemeden, kimseden bir şey almadan nasıl yaşarım diye cesaretim kırılıyor. Üstadın kalbimizden geçenleri bildiğine, çok zaman cevap verdiğine veya tevafukla bu gibi şeylerin nasıl halledildiğine misal olarak şu olayı zikrediyorum. <clears throat> Bir gün Emirdağ'a geldiğimde bir kitap açtı, bir sayfayı gösterdi ve bana okuyabilir misin dedi. Kitap Kur'an yazısıyla yazılmıştı. Yavaş yavaş okurum dedim. Sonra ardından sonra sonra kitabı okudum. Orada Talebe-i Ulûm'un rızkına bereket düşer mealinde mühim bir ders vardı. Okuyup bitirdikten sonra dersini aldın mı dedi. Ben de Ankara'da o fikrimi hatırladım. Aldım üstadım dedim.
Niyeti bellidir, ulvidir Abdullah Yeğin'in. Üstadın yanında kalıp insanların imanına, Allah'ın birliğine, onun Kur'an'ına ve peygamberinin hakkaniyetine Risale-i Nur yoluyla hizmet etmektir. Yeğin abi bu çileli ve meşakkatli yolu, yokluğu, açlığı, karanlık hapishane zindanlarını bilerek iradesiyle talip olmuştur. Hazreti Üstad bu arzusunu kabul eder. Fakat Urfa'da bir dershane-i Nuriye açılmış ve oraya bir nur talebesinin gitmesi lazımdır. Urfa çok önemli bir hizmet merkezidir. Bediüzzaman Hazretleri Abdullah Yeğin'i oraya gönderir. Abdullah Yeğin askere Urfa'dan gider. Sonra tekrar Urfa'ya döner ve böylece Üstadın emriyle 8-9 sene Urfa Dershane-i Nuriye'sinde kalarak hizmet eder. Abdullah ağabey Üstad Hazretlerini son yolculuğunda 1960'ın Mart ayında Üstadı Urfa'da karşılar. Hepimizin çok istifade ettiğimiz Yeni Lügat isimli kıymetli eserini Üstadın şifahi emriyle hazırladığı hatıralarında geçmektedir. Abdullah abi Nur davasından defalarca mahkemeye verilir ve hapis yatar. Üstadın iki vasiyetinde de adı Abdullah olarak geçmekte olup birçok lahika mektubunda da yine Abdullah veya Araçlı Abdullah olarak adını okumaktayız. Değerli kardeşlerim, aziz dostlar, Sungur ağabey anlatmıştı. Üstadımız Abdullah ağabey'e dedi ki, Abdullah, bu yeni hurufla tabı, risalelerin yazılmasını senin hatırın için müsaade ettim. Bütün külliyat senin hatırın için yeni harfle tab edildi. İşte Üstad Abdullah ağabeye böyle iltifat etmişti diyordu Sungur abimiz. Abdullah Yeğin abimiz Ankara Üniversitesi Nur Talebeleri adına Üstad Hazretlerine bir mektup yazar. Tarihçe-i hayatta yer alan mektup şöyledir. Bi ismihi Sübhane, çok mübarek Üstadımız Hazretleri, evvela geçenlerde alınan nur eczalarının hepsi dağıldı. Nurun müştakları sürur içinde kaldılar. Nurdan kısmeti olanlar birer birer çıkıp ona koşuyorlar. Nur arayan sineler, men talebe ve cedde vecede, bir şeyi gönülden dileyen ve onu elde etmek için çabalayan insan mutlaka istediği şeyi bulur, arzusuna nail olur, hakikatince buluyorlar. Bu sefer Ziya kardeşimizin getirdiği 34 adet sözler kapışıldı. Asay-ı Musalar Ankara'ya ve Anadolu'nun muhtelif yerlerine dağılıyor.
Risale-i Nur'un perde arkasındaki parlaklığını göremeyenler dahi ona taraftardırlar. Risale-i Nur'un Medresetü Zehrası Anadolu çapında ve alem-i İslam ölçüsünde genişleyeceğini, Risale-i Nur'daki hakikatin yüksekliğinden ve dikkat ve tefekkürle okuyan müminlerin ve ehli ilmin arasında vücuda gelen sarsılmaz uhuvvet ve kardeşlikten anlıyoruz. Medresetü Zehra'nın bu muazzam faaliyeti zemin yüzünde bahar mevsiminde olan ilahi ve muazzam neşir gibi sessiz, gürültüsüz, şaşasız, gösterişsiz ve mütevazi ve fakat muazzam bir şekilde cereyan etmektedir. Fıtraten acul olan insanoğlu alemde hakim olan kanun-i ilahiyi düşünmeyerek her meselenin istediği vakitte hallolunmasını istiyor. Küçük dairelerdeki vazifelerini atlayıp büyük dairelere sapıyor. Tohumları atılmış ve sümbül vaktine gelmiş olan Risale-i Nur'un yetiştirdiği hakiki imanlı zatlar inşallah yakın zamanda alem-i İslam'a birer numune-i imtisal olup nur-i hidayeti göstereceklerdir. Ankara Üniversitesi Nur Talebeleri namına Abdullah. Değerli kardeşlerim, Abdullah Yeğin abimiz Risale-i Nur'larda lahikaların çeşitli yerlerinde zikredilir. Şöyle diyor: bu vasiyetname benden sonra baki kalan tayinat içinde de konulsun ta ki bazı insafsız insanlar bu Said günde 5-10 kuruşla yaşadığı ve kimseden para almadığı halde şimdiki mirası 100'er lira görünüyor, nereden buldu dememek için bu hakikati izah etmek münasip olur. Şimdi manevi evlatlarım, fedakar hizmetkarlarım olan Zübeyir, Ceylan, Sungur, Bayram, Hüsnü Abdullah, Mustafa gibi has ve halis nurun kahramanları olan Hüsrev ve Nazif, Tahiri, Mustafa Gül gibi zatların nezaretinde o düsturumun muhafaza edilmesini vasiyet ediyorum. Said Nursi Emirdağ Lahikası. Ankara Darülfünun'unda Nur'a ehemmiyetli hizmet eden ve Kastamonu'da mektep gençlerinden en evvel nurlara giren ve Ankara'daki Abdurrahman'ın oğlu Vahdet'i himaye ve muhafazaya çalışan Araçlı Abdullah'ın mektubunda tam imanlı ve dindarane ve müjdekârane yazması Emirdağ Lahikası'nda da Üstad bu şekilde geçiriyor.
Değerli kardeşlerim, işte hayatını Risale-i Nur'lara vakfeden, hiç evlenmeyen Abdullah Yeğin, uzun ve bereketli bir hizmet hayatından sonra 7 Temmuz 2016'da mübarek Ramazan bayramının 3. gününde rahmet-i Rahman'a kavuşur. Bir gün sonra Fatih Camii'nde ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazından sonra Eyüp Sultan Kabristanı'na defnedilmiştir. Mekanı Cennetül Firdevs olsun. Rahmetullahi aleyh.